Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler, sizlerle Instagram'a nasıl video ya da fotoğraf indirilir onu göstereceğim. İlk önce Play Store'a geliyorsunuz. Ve foto videoları Instagram yazıyorsunuz. Buradan foto video download için bunu, bunu yüklüyorsunuz ilk bir. Ondan sonra Instagram'ınıza giriyorsunuz. Burada beğendiğiniz bir beğendiğiniz bir fotoğrafı, mesela ben kendi fotoğraflarımdan göstereceğim. Ben mesela bu fotoğrafı beğendim. Bunun bu bağlantıyı kopyalı kopyalı diyorsunuz ve uygulamaya giriyorsunuz. Zaten bağlantıyı kopyaladığınızda otomatik olarak indiriyor. Ee, bu bu videolar için aynısı. Ee, yine linkini kopyalıyorsunuz, bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Buradan otomatik indiriyor. Şu anda indirdi mesela. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İyi.